O kadar çok sevdim ki seni, bir delinin hatıra defteri gibi. Ne zaman duruyor, ne de çarpıyor ölü yüreği. Avuçlarında öğütüyor zamanı insan. Var olan her şey uçup giderken koca bir yaşam ölüyor. Kendi kendine ele veren yaşanmışlıkların kaleminden. Her şey bahane. Gözlerin öyle doluydu ki o gece. Kara bulutlar gibi şimşekler çakacak, felaket yağmur boşalacak gibi. Çıldırmış bir kadının renkleri ve çizgileri yüzündeydi. Gırtlağımıza kadar doluyoruz, kahroluyoruz kimi zaman. Beni boş ver, ancak kendini incitme. Gelince çiçek açan, gecikince acıyan yüreğim, sandalla denize açılan, küreğinin tekini düşürmüş biri gibiydi. Denizin tam ortasında, yapayalnız, güneş tepemde, gökyüzü kapkara üstümde. Hırçın deniz sandalın altındaydı. Bir sen yoktun yanımda, çok uzaklardaydın. Senin azlığın yeter mi bana? Senin çokluğun bile doyurmazken beni. Toprak en çok üzerine hazan yaprakları düştüğünde üzülür. Onları ağaçların dallarına yemyeşil çiçeklerle beraber emanet edermiş. Elini karnının üzerinde tutan sağır ve dilsiz bebeğinden ufacık bir ses duyacağını düşünen annenin çaresizliğini asla yaşayamam. Üzerinden bir tramvay gibi geçtin. Kol ve bacaklarımı kestin. Ancak öldürmedin beni. Sevgiyi bit pazarında bulduğunda aşkını ucuzluk çarşısına sipariş ettin. Keşke güneşsiz, aysız olsaydı dünya. Yaşam sensiz, seni sevenler kalpsiz olsaydı. İnanmasaydım ışığa, ateşe ve sana. Kışın donsaydın karda, sonbaharda ıslansaydın yağmurlarda daha iyiydi.
Herkesin bir hikayesi vardır yüreğinde sakladığı. Benim hiç hikayem olmadı. Yalnızca kendimle paylaştığım. Sevgiyi sadakatla, ihaneti kinle mayaladık. Aşkı doğru dürüst yaşayamadık hiç. Sonbahar kapımızda. Sen başka bir şeydin benim için. Vazgeçilmez, yüreğimin derinliklerinde sevdiğimdin. Duygularında ve aşkında iflas eden muhlis bir tüccar gibiyim şimdileri Dikili'de. Tek bildiğim seni çok çok sevdiğim. Son göçmen kuşları da uçtuğunda ne kanat vurduğunu ne de enginlere süzüldüğünü seyredeceksin. Üzüleceksin eminim. Artık aşkını göremeyeceksin. Bırak biraz şiir yazayım. Aşkım kızacak diye düşünmeden bu beyaz kağıdı kara kalemle karalayayım. Hiçbir şey yarım değildir. Yaşandığı kadar bir bütündür. İstanbul'dan getirdiğim kırık bir kalbi avuçlarının içine bırakarak bazen gülüp bazen ağlayarak emanet ettim. Senden tekrar geri isterken utanıyorum. O kadar güçlü uzattım ki ellerimi. Senin ellerinde yine de tutamıyorum. Bazen yaşarlar, bazen doğumda ölürler. Sen benim doğumda ölen değerimsin. Patiska bir kumaş gibi bembeyaz düşlerin, saçların ipek, kendin yaban bir ceylan. Ay gibiydi hayallerin, gündüzleri mutlu görünür, yaraların tuz basardı geceleri. Tuz basardı.